Bir yandan da aslında o drone teknolojisi dediğimizde tabii ki Rusya-Ukrayna savaşı akıllara geliyor. Savaş tüm hızıyla devam ederken barışa yakın mıyız sorusunu soracağız. Hemen hatırlatalım. Bugün Başkan Erdoğan Rusya lideri Vladimir Putin'le görüşecek. Bu görüşme öncesinde ise Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio e, İsviçre'nin Cenevre kentinde Avrupalı temsilcilerle bir araya geldi. Bu kez Avrupa kendi planını sundu. Görüşmelerden bir uzlaşı mesajı çıktı. Ama ortaya nasıl bir plan çıkacak? Ekranlara getirelim.
Получили.
A B D'nin barış planını teslim aldık. Bazı pürüzlerin giderilmesi haricinde biz buna hazırız.
Rusya'nın yeşil ışık yaktığı barış planında güncellemeye gidildi. A B D ve Ukrayna geliştirilmiş yeni bir barış çerçevesi taslağında uzlaştığını duyurdu.
Um, we have a product that was already built all the relevant involved
Anlaşma evrim geçirdi. Bu yaşayan, nefes alan bir belge. Her gün yeni katkılarla değişiyor. Daha fazla zamana ihtiyacımız var ama oraya varacağımıza gönülden inanıyorum.
our team.
Kritik açıklama Beyaz Saray'dan yapıldı. Cenevre'de Ukrayna heyetiyle kapsamlı ve verimli bir toplantı gerçekleştirildiği ifade edilen bildiride tarafların güncellenmiş bir barış taslağında uzlaşmaya vardığı aktarıldı. Yapılan değişikliklerin detayına ilişkin bilgi paylaşılmazken Ukraynalı temsilciler yeni taslağın milli çıkarlarını adil bir şekilde yansıttığını söyledi. Kalıcı ve kapsamlı bir barışın sağlanması için çalışmaların koordine şekilde süreceği kaydedildi.
Some of those items now
Teklifin son versiyonuna ilişkin detay vermeyeceğim ve spekülasyon yapmayacağım. Çünkü açıkçası yarın veya ertesi gün yine değişmiş olabilir. Ancak oldukça iyimserim çünkü bugün muazzam bir ilerleme kaydettik.
making some changes.
Kritik açıklama, Donbas'ın tamamen Rusya'ya bırakılması gibi tartışmalı maddelerden vazgeçildiği iddialarına yol açtı. Ancak detaylar güncellenmiş taslağın basına sunulmasıyla netleşecek. Tabii Rusya'nın bu değişikliklere ne yanıt vereceği de belirsizliğini koruyan detaylar arasında.
Завтра теж
A B D'li ortaklarımızla diyalog önemli ve Başkan Trump'ın ekibinin bizi nihayet duymaya başladığına dair sinyaller alıyoruz.
нашої держави.